Küçük atölyede bir çalışma yapmıştık. Şimdi yukarıda cam var. Ee, bu cam daha önceden aşağıda asma kat yapılmış, kapatılmıştı üst kısmı. Ben buradan istifade edemiyordum. Pervane koymama rağmen istifade edemiyordum. Şimdi buraya açtım e, orta kısmını bu asma katın. Yanlarda böyle bir şey bıraktım. Hem benim malzemelerim, atıl malzemelerim yukarıda kalsın, koliler yukarıda kalsın diye. E, oraya yaptıktan sonra karamelin oraya çıktığını gördüm. İlk yaptığımda. Daha sonra ilk başa, son başa sineklik koydum. Camı söktüm. Ee, daha sonra oraya bir tahta koymuştum. Onun üzerine yatıyordu. Şimdi orayı biraz daha genişlettim. Sabah yakalayamadım. Ee, hepsi de neredeyse yukarıdaydı. Cappuccino hariç. Ee, o hoşlarına gitti burası. Orayı da biraz daha genişlettim. Ee, şey tahtayı rahat yatsınlar diye önüne de biraz küçük bir set yaptım. Ee, İnşallah orada rahat edecekler. Biraz daha havadar oldu orada. Hem pervaneyi zaman zaman pervaneyi çalıştırıyorum. Daha önce içeriden dışarıya üfletiyordum. Ee, şimdi dışarıdan içeriye üfletiyorum. Biraz temiz hava girsin diye. Ee, kapıyı kapatmak zorunda kalıyorum. Ee, güzel taraf bir de buranın kapının üstündeki camı da söktüm. Buraya da sineklik taktım. Burası iyice havadar oldu. Bu güzellikler rahat rahat yatsın diye. Karamel yukarıya çıktı. Temizlik yapıyor şimdi. <laughs> Her şey bunlar için.